Dostlar herkese selam. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizin karşınıza çok acayip bir içerikle çıkıyorum. Bugün karşınızda 515 sunucusundan Süleyman kardeşimin bir hesabı var ama bu hesabın bir özelliği var dostlar. Bu hesapta 2 aydır hiçbir şey basılmadı. Yani bakın hiçbir şey. Düşen hiçbir şey basılmadı. Şimdi bunda bakalım burada ne var? Yani hesapta neler var? Sizinle birlikte hepsini aktifleştireceğiz. Akla hayale gelmeyecek şeyler olduğunu söyledi. Birazcık da spoiler verdi. Girip çantasına bakacağız. Bakalım neler var. Dostlar şimdi öncelikle size bundan önce bir resim göstermek istiyorum. Şu resme dikkatli olarak bakar mısınız? Yani bu hak mıdır ya şimdi dostlar? Yani hoş değil lütfen. Hani bir abone ol tuşuna basmak bu kadar zor olmasa gerek. Şimdi hadi gelin videomuza geçelim. Sizlerle birlikte. Şimdi çantaya giriyoruz dostlar. Hazır mısınız? Bakın basıyorum, tamam mı? Yani 2 ay. 2 ay diyelim biz buna. 2 aylık emek. İşte karşımızda. Burada nelerimiz var? Sizlerle birlikte hepsini tek tek inceleyeceğiz. Üstümüze başımıza bakmadan önce bir çantamıza bakmak istiyorum. Burada 3 tane ruh taşı, 2 tane bilezik yükselt, yıldız ruh taşı bileziği, işte ruh taşını erittiğinden tutun, savaşlar egemeni, hızlı şiddetli ejderhadır, Rafael, Uriel, bir sürü Lucifer, Samuel, Lemnun, adını siz söyleyin, Sanlena, kardır, tandır, alevdir, oğlum balinadır, balıktır. Yani oy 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 oğlum her şey var. Tüyler müyler. Dostlar şu an var ya bu çarda yani. Şimdi not edelim. Gücümüz şu anda ne kadar? 578 milyon değil mi? Bakın. Şu an ekranda görüyorsunuz 578 milyon yazısını. Ben zaten bunu montajla halledeceğim. Karakter kısmından şöyle öncelikle ufaklardan şöyle başlayalım, tamam mı? Önce süsümüzü şöyle bir yükseltelim. Kıyafetlerimiz yükseltelim şöyle bir. Sadece kıyafetleri yükselttik. Buradan göremedim tam gücü. Şöyle süslerimizi aktifleştirelim, aktifleştirelim. Sadece bakın bunlar silah görünüşleri. Bunlar çok da önemli şeyler değil ama buradan da yine güzel güç alıyoruz. Eşya bölümüne gelip şöyle alevi etkinleştirelim. Parlak ışığı yükseltelim, yükseltelim. Renkli sazan etkinleştirelim. Evet, şu an kayıtta olduğumuza da emin olalım. Aynen, tamam, sıkıntı yok. Şöyle balona geçelim. Balonu yükseltelim. Yükselt, yükselt. Gücümüzü unutmayın. Bakın ekrana ben güncel olarak hepsini yazacağım zaten. Sonra çerçeveye gelelim. Çerçeveyi yükselttikten sonra avatarımız var mı? Yok. Tamamdır. Şimdi şekile gelebiliriz. Asıl olay zaten burada başlıyor. Michael'ı fullleyeceğiz. 50 tane Michael'ı birikmiş adamın. Hazır mısınız dostlar? Şöyle bastım. Maksimum seviyeye yükseldi. Deli dehşet güç aldık. Gayet güzel. Maksimum seviye Michael'ımız oldu. Rafael'e geldik. Rafael'i burada yükseltiyoruz.
Oy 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 oy. Kaç milyon verdi artık sayamıyorum ama bunları böyle olmadı. Tekrardan üstüne eklerim. Şöyle Uriel'imizi de kaç seviye yapıyoruz? 5 seviye yaptık. 5 seviye yapınca 1,5 milyona yakın güç verdi. Gayet hoş. Bu arada şimdi tabii kanatlar bitmedi. Daha devam ediyoruz. Bir sürü kanat var. Lucifer'ı basıyorum dostlar. Lucifer'ı 4'e bastım. Burada 1,5 milyona yakın güç verdi. 2 tane Samuel'imiz var. Yükselt dedim. Burada da 1,5 milyon. Evvel yükseltiyoruz. Tekrardan yükselttim. 1,5 milyon. Sanlena'yı 2 yapıyoruz. Tak yaptık. Burada 1,5 milyon. Lemnun kanadını aktifleştirmemiş. Bunu sizlerle birlikte aktaracağız. Birleştireceğiz, etkinleştireceğiz. Şöyle bastım, aktifleştirdim. 850k verdi. Gayet güzel. Bu arada bunların şimdi prangalarını aktifleştirmemiz lazım. Şöyle aktifleştir diyerek yapabileceğimiz diğer yükseltmeleri de yapalım. Kanat kısmında Uriel'imizin prangası var. Bunu da yükseltelim, etkinleştir deyip şöyle kanat kısmında daha fazla artık yapılacak bir şeyimiz yok. Gelelim kutsal ruh kısmına. Şimdi zaten düşümüz full. Burada yıldırımı bir üst seviyeye taşıyacağız. 7 seviye yapacağız. Şöyle bastım sizinle birlikte 2,5 milyonu geçik güç verdi. Alev'e şöyle bir basıyorum. Bastım. 6 seviye 1,5 milyona yakın güç. Güneş var burada. 6 tane güneş birleştirmiş. Bastım. Burada da 1,5 milyon güç aldık. Kara geliyorum. Karı da 4 seviyeye bastım.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi çok keyifli ya böyle. Düşünsenize bunların hepsini böyle tak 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 full max'a çektiğinizi. Yani harbiden çok tatlı olur. Şunu da şöyle bastım. Şimdi prangalarımız var. Onları etkinleştirelim. Daha zaten kutsallarımız bitmedi. Devam ediyor bu arada. Yakıcımız var. Yakıcıyı basıyorum dostlar. 3 seviyeye, 3 seviye yakıcı aktifleştirildi. Neredeyse 2 milyon güç. Rüyayı etkinleştiriyorum dostlar. Tak bastım. Rüya 900k verdi. Bunu da bir üst seviyeye taşıyoruz. Tak bir üst seviyeye daha taşıdık. Mükemmel, çok keyifli. Şunların prangasını aktifleştireceğim. Tamamdır. Buradan şimdi balığı etkinleştiriyoruz. Bastım dostlar. Buradan da 1 milyona yakın güç geldi. Bunun da prangasını etkinleştirip bunları da dönüşümünü aktive ettik. Geldik şimdi kutsal silah. Oo, hadi bakayım. Bak hadi bakayım. İrademiz var. Bastım. İrade açıldı. Gözyaşımız var. Basıyorum dostlar. Gözyaşıyı açtık. Oğlum çok güzel lan, hepsi açılıyor. Dostlar Allah size nasip etsin yani gerçekten izleyen arkadaşlara gerçekten teşekkür ederim. Bu arada Ramazan'a teşekkür ederim bu imkanı bana sağladığı için. 2 aylık emek, bak 2 ay ne demek? Ben bunu aktifleştirmeden duramam. Bir gün duramam lan. Etkinleştirdim. Ruhumuz var burada. Ruhu da etkinleştiriyoruz. Bastım. Soğuğu var. Soğuğu ama bu pranga için yanıyor. Hortlak rüyamız var burada bir tane. Rüyaya basıyorum dostlar. Tak etkinleştirdim. Hemen şöyle hızlı bir şekilde sizinle prangaları da aktif hale getirelim. Şunları tık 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 tık.
Açalım. Bunu da açalım. Bunu da açalım. Etkinleştirelim. Buradan da güzel bir güç. Buradan takım üretimi var. Takımı etkinleştirdik. Çok tatlı. Şimdi dostlar, karakter kısmında işimiz bitti mi? Hayır tabii ki. Burada kanat tüylerimiz var. Dostlar bastım. Bak 600 küsür tane, tamam mı? Bak yükseliyor, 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 yükseliyor. Bas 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 bas. Yükselt oğlum, yükselt. 600 tane yani şaka maka boru değil ha. 10 milyonu geç kaldık çünkü bir ara bölündü hatırlarsanız. Orada 3,5 milyon falandı. Yani neredeyse tüylerden, sadece tüy sayılarından 10-12 milyon aldık. Şöyle yükselttik. Kutsal ruhlarımız var burada. Hadi bakalım başlayalım şimdi aynı tempoda. Kaç SG alırdık? Ne yapardık? Bunun sadece yükseltme işlemleri bir saat sürer herhalde yani. Düşünsene. Bir de ben mesela şimdi büyük ihtimal ufak tefek sahneleri kesmeye çalışırım burada siz sıkılmayın diye. Düzenleme yaparım illaki. Burada tam 309 tane en iyi orta ruh özümüz var.
Son 400'lüğe gelirken Gülbatur birinci, Şahbatur sondan geliyor.
Bak bu hızlı yapıyor. Tak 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 tak. Bak ışığa bak. Nasıl ışıklar çıkıyor.
Gülbatur birinci, Şahbatur geliyor.
700K.
Gülbatur birinci geliyor.
800 oldu. 900. 1 milyon. Hadi bakalım koş oğlum birinciliğe.
10. yıl Gazi koşusunu Süleyman Atlı'yla Gülbatur alıyor.
Koş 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 koş. 1,5 milyona yaklaştı. Bas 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 bas. Bak karakterin silahı nasıl ışıldıyor görüyor musun? Konuşlandırmada 313 tane. Bas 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 bas. 100K oldu. 200K. Bak hızına yetişemiyorsun görüyor musun? Çar böyle alevleniyor böyle. Çar yanıyor şu an. Alev alev. Fena yanıyor çar. Bas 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 bas. Aman yarabbi ya. Dostlar 711 milyon olmuşuz. Oha! Lan 711 ne? Ne yaptın? Daha duruyor, her şey duruyor oğlum. Dur. Ananı avradını satayım. Yuh. Dur. Kafam karıştı. O 51 tane runik kutusu açtım. Ne geldi? 2 tane yaşam geldi dostlar. Bir tane antikritik geldi. Fena değil. Yani gerçekten fena değil. Bu arada yapılacak şeyleri de yapmaya devam edelim. Mesela mühürde falan bir şey bırakmış mı? Kutsal ekipmanlarda kutsal ekipmanları 3 yıldız yapacağız. Tamam, bunları hızlı sentezleyerek yapıyoruz. Sentezle sentezle. Oğlum ne yapmışsın ya? Kolye 3 yıldız, miğferi 3 yıldız, küpeyi 3 yıldız. Oy, yemin ederim kafayı yiyorum. Kafayı yiyorum. Bu ha tamam, pardon pardon pardon, tamam onu bozdum. <laughs> Gaza geldim, onu düzelt kanka. Fark etmedim, etkinleştirdim. Oha bir dakika dur, şunu fullleyeceğim. Fullleyeceğim şimdi. Bineğimizi. Bas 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 bas. Oğlum ne yapmışsın lan? Bu kadar çok şey biriktirilir mi? Yemin ederim aklım almıyor. Manyak mısın? Nasıl biriktirdin bu kadarı? Kafayı yiyorum ya. Fulle bunu, fulle, bu fullenecek zaten. Fulle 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 fulle. 10 seviye oldu. Tamam artık şeyimiz kalmadı. Adını siz söyleyin. Pranga. Şunu tıklayıp açalım. Etkinleştir diyorum. Bunun yıldızını yükseltelim. Tak, yıldızı da yükselttik. Ayrıca hayvan kısmında bineğimizin binek yükseltme hapları var.
Tamam. Burayı birazcık ileri alırım. 1000 taneye bakalım en son ne kadar güç verecek. Bu arada sandığımdan hızlı sürdü. Şekile girelim. O bineklerimiz var. Dostlar savaşlar egemeni açıyorum. Tak bastım. Hızlı yükselt. Bunu yükseltelim. Ya da dur bunu yükseltmeyelim. Etkinleştirelim. Burada tamam bunu yükselteceğiz. Savaşlar egemeni daha çok güç veriyor. Yükseltmesi de daha fazla haliyle güç verecektir. Gayet güzel. Tamam şimdi çantaya döndüm. Çantamızda ne var? 8 tane alev muhafızı var. Bunu neden yükseltemiyorum?
Bu ne oğlum amına?
Oğlum oha! Max olmuş. Bu ne? 100 seviye kıyafet mi olur oğlum? Allah seni ne yapmasın çocuk. Dur. Kutsal silah. Tek tıkla ayrıştır. Tamam ayrıştırdık. Burada şimdi kalp seslerine hepsini kalp sesine basıyorum. Şimdi diyeceksiniz ki dostlar niye basıyorsun? Tabii ki de basmamız gerekenler bunlar olduğu için. Vanil'e basıyoruz. Daha sonra parlak kutsal silahla da antik ejderha ruhuna basıyoruz bütün hepsini. Daha sonrasında karakterimizin neye ihtiyacı varsa ona göre dağıtıp basabiliriz. Ama tabii ki burada şehir yasası 2 seviye olduğu için buna basıyorum. Güçlendirmeyi de bu arada tabii ki ilk başta bunda yapacağım. Şöyle bir güçlendirmemizi yapalım, yapalım, yapalım. Burada tabii ki de kılıcı yapacağım. Daha sonrasında ışıltılı kutsal silahta Van'ın fısıltına bastım. Oğlum bitmiyor lan. Yıldız yükseltme var. Tamam bunu da yıldızını yükseltelim. Yok edici kılıcı yükseltelim. Işıltılı kutsal silahları yükseltelim. Full oldu. Bunu yükselt. Bunu full olduğu için güçlendir. Ananı satayım kafam karıştı. Bas. <laughs> Bas. Bunu da bas. Oğlum çar kaç milyon oldu? Bas. 1 milyar oldu çar. 1 milyar oldu. Dur dur. Tabii ki de bunu güçlendir. Güçlendir. Var mı? Var. Bas. Bunu da bas kanka. Bunu da bas. Tamam. Çantada ne kaldı? Sentez diyelim. Sentezde tam yıldız bileziği arttıracağız. 11 seviye. Pembe yaptık bu arada. Tak pembe oldu. Bileziği de 12'ye bastık. 13'e bastık. Oğlum 100 seviye ne ya? Ben hala aklım almıyor ya. Şaka mısın sen? 100 seviye ne? Bunları kullanamıyor muyuz? Yok kullanamıyoruz. Tam doldu. Dur bir dakika. Çantasına deposuna bakacağım bu çarın. Bak o kadar item kullandık. Hala deposuna bakar mısınız? Bak şunları basabiliyor muyuz bu arada? Merak ettim. Şunları çıkartıp bakacağım. Belki dalgınlıkla unutulmuş olabilir. Yok basılmıyor. Dostlar yani diyecek çok fazla bir şey yok. Şöyle bir hesaba da ayaküstü bakalım mı sizlerle şöyle deposuna? Kaydırayım bakın T taşlarını falanı filanı.
Yani diyecek çok fazla bir şey yok. Adam içinden geçmiş. Yani bize ne yapar? Bize ne düşer? Like atmak düşer. Yani adam ne yapmamış ki? Oğlum 300 milyona yakın güç kastık lan neredeyse. 200 küsür yani. Şaka gibi. Dostlar şöyle de çarı göstereyim sizlere. Çarımız deli dehşet. Süleyman'ın eline koluna sağlık. Gerçekten çok keyifliydi. Bu arada cin dökümünde yapılacak illaki şeyler vardır. Şimdi sizlerle birlikte onları yapalım. Seviye basma var mı? Aa hayret yok. Hayret kanka. Yani nasıl yok yani, şaşırdım. Nasıl olmaz ki? <laughs> Abi şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi yani. Şunları ayrıştıralım ya. Bu arada bu güçlendirmeyi burada Süleyman'a bırakacağım. Bu güçlendirmeyi yapmayacağım. Yani ilk çara girdiğimiz anki şu anki hali arasında o kadar fazla var ki, fark var ki gerçekten bunu yapmak da benim için çok keyifliydi. Süleyman'a da tebrik ediyorum. Harbiden güzel uğraşmış. Eline koluna sağlık. Dostlar ayrıca şöyle A kısmına girip A puanı da göstereyim. 6 puanımız var. Bileziği söylemiş, bir de kutsallığı 3 yıldız yapmayı unutma demiş. Eyvallah. Unutmadık zaten. Tekrardan teşekkür ederim. Dostlar siz ne düşünüyorsunuz? Nasıldı? Yani nasıl bir histi sizin için bunu izlemek? O kadar güçlendirmeyi görmek. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca buradan tekrardan Süleyman'a teşekkür ediyorum dostlar. Bu imkanı bana sağladığı için. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın dostlar.